Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi on beş yetmiş beş doksan derece üçgeni ile ilgili biliyorsunuz kenar uzunlukları ile ilgili bir video yaptık, yayınladık da. Şimdi on beş yetmiş beş doksan üçgeninin bir özelliği daha var. O da hipotenüse indirilen dikme hipotenüsün dörtte biri kadardır şeklinde bir teorem var. Şimdi bu teoremi yazalım, ardından ispatlayalım. Ve bu ispat sözsüz kanıt şeklinde geçiyor. Yani şekle bak gör diyor. Ben bunu Mustafa Hoca'dan gördüm, size de anlatmak istedim. Tabii Mustafa Hoca çok çok daha güzel, çok çok daha profesyonel şekilde anlatmış. Onun videosunu da aşağıya link olarak bırakırım, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi teorem şeklinde yazalım. Teorem. Yazı olarak yazmayacağım, sadece şekil olarak göstermek istiyorum. Şurasının doğrusal olduğunu varsayalım. Şurası A, B, C. Şurası on beş derece. Şurası yetmiş beş derece. Arkadaşlar eğer hipotenüs uzunluğu dört H ise hipotenüse indirilen dikme H kadar olur. Tabii bunun e, nasıl diyebilirim? Trigonometri ile kanıtı gelebilir. Neden? Çünkü on beş yetmiş beş doksan üç ile ilgili kenarlar arasındaki oranı verdik. Arkadaşlar buraya x değil, buraya dört h eksi x değil. İşte kosinüs yetmiş beş, e, kosinüs on beş falan bildiğiniz için e, buradaki oranları da biliyorsunuz. Çıkar yani, çıkmaz değil ama o zorlama olur. Biz çok daha estetik bir ispat e, göstereceğiz. Şimdi ispat. Arkadaşlar ispatı ben Mustafa Hoca'dan gördüm dediğim gibi sözsüz bir ispat. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bir kare çizelim. Kareye benzedi herhalde. Şimdi bu karenin bir kenar uzunluğu dört H birim olsun. Ve biz buradaki kenarı dört eş parçaya ayıralım. Yani doğru parçaları yardımıyla bu şekilde dört eş parçaya ayıralım. Eş oldu gibi. Evet. dört eş parçaya ayrıldı. Şu biraz daha büyük oldu ama olsun. Şimdi buraların her biri H H kadar. H, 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 H. Burası da dört H. Şimdi sorumuz şu. Tabanı A D olan bir eşkenar üçgen çizmek istiyorum. Soru şu. Karenin içine doğru tabii. Bu tarafa doğru değil. Karenin içine doğru. Soru şu. Bu eşkenar üçgenin tepesi bu kenar üzerinde mi olur? Karenin içinde mi kalır? Dışında mı kalır? Burada mı kalır? Burada mı kalır? Soru bu. Zaten karenin dışında olamayacağı çok bariz. Çünkü dört H'ı zaten hayli hayli aşmış oluyor ki bir kenar. O yüzden karenin içinde kesin. O kesin. Peki bu kenarın üzerinde mi?
Altında mı üstünde mi? Arkadaşlar üzerinde olmalı. Neden? Eşkenar üçgende bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı ikizkenarın özelliklerini sağlar. Bakın tepede indirilen dikme tabanı iki eş parçaya bölmeli. Bu sebeple tepe noktası burada olmalı. O yüzden D noktasıyla burayı, A noktasıyla da burayı birleştirdim. Bu bir eşkenar üçgen, unutmayın. dört H, burası da dört H ve buralar altmış derece. altmışar derece. Şimdi şu noktayla da C noktasını birleştiriyorum. Burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. Neden ikizkenar? Burasına da dört H demiştik. Bakın dört H, dört H. Şurası bir ikizkenar üçgen. Tepeden buradaki noktaya bir uzunluk çektim. Bu bir dikmedir. Neden? Çünkü bakın burası orta taban. Orta taban olduğu için orta tabandan paralel çekilmiş. O zaman burası da orta taban. E, dikten indirdiğime göre ve bu ikizkenar olduğuna göre buralar eş parçalar. O zaman burası dikme. O zaman burası doksan derece. O zaman tepeden dik indirdiğime göre buralarda eşkenar, eşkenar değil, eş açılar. Bu sebeple buraya on beş derece kaldı. Buraya da on beş derece kaldı. Buraya da yetmiş beş derece kaldı. Burası arkadaşlar on beş derece, yetmiş beş derece, doksan derece üçgeni. Bakın hipotenüse indirilen dikme buradaki kenarın boyuyla aynı. Burasında zaten h olduğunu söylemiştik. Hipotenüse indirilen dikme h iken hipotenüs dört h kadar. Gördüğünüz gibi hiçbir trigonometrik özdeşlik kullanmadan sadece geometrinin güzelliklerini kullanarak bu şekilde bir sözsüz ispat vermiş olduk h dört h özelliğini. Ne sence? Çok güzel. Mustafa Hoca'nın da yaptığı.
Ya şey mi? Haşa dört taş mı?
Evet.